Motorumuz 11.000 kilometrede. Bu kişiden kişiye değişir. Ön balatayı, arka balatası kullanım şekli değişiyor. Veyahut da uzun yol yapan kişi de balata bitmez misal. Balatamız artık tam dibine dayanmamış ama bitmek üzere yani. Çok az kalmış. Normal balatamız EBC marka. Orijinal. Montajını yapıyoruz. Güzel bir şekilde temizledik. Greslerimizi sürdük. Şu pimlerimize gressiz olmaz. Bunun bu şekilde rahat bir şekilde çalışması lazım. Temizledik içine. Şimdi montajını yapıyoruz. Bunları da temizliyoruz. Bunun bile temizlenmesi lazım. Arkadaşlar, fren balatası çok önemli. Bu tarz motorların diskleri çok pahalı. Erkenden disk değişmek istemiyorsanız kontrol ettirin ve balatalarınızı değiştirin. Ortalama Forza'larda 10, 12 bin, 15 bin arasında bitmeye başlıyor. Kendi deneyimim, yani gözlemim üstüne konuşuyorum. Bu şekilde.